Herkese merhaba, ben Emre ve bunun yepyeni bir bölümüne karşınızdayım. İki dakika bekleyin. Ee, şu kapımı örteceğim. Evet, geri geldim. Bölümümüze devam ediyoruz. Bu, bu bölüm Wolf Team olacak. Wolf Time'a şimdi daha, daha birazdan girecek. Wolf Time'a. Gerçekten de iyi bir bölüm olmayısını umuyorum. İnşallah bir sorun, bir şey çıkmaz. Sesi siz de duyacaksınız. Birazcık sesi şöyle kısalım. Oyunu bir de oyundan çıkmayalım şöyle. Az da olsa kısalım. Oyun ayarlarını tamamen kısmıştım ama onları daha birazcık açarız. Ee, yeniden herkese merhaba. Ee, bugün düşüncemle beş dört bölüm çıkabilir. Ee, birkaç gündür hiç bölümler çıkartmıyorum biliyorum. Ee, ama özür dilerim. Ee, biraz sorunlarım çıktı. Bilgisayarla, kamerayla, ee, telefonla çekecektim. Baktım şarj yok. Şarjı doldurayım dedim. Sonra bir baktım yer yok. Onunla uğraştım işte bir gün, iki gün, işte üç gün gelmedi düşüncemle. Daha fazla belki de gelmedi. Şimdi Wolf Team gelir birazdan ve geldi de. Ee, birazcık ekran küçük. Şöyle şuradan göstereyim. Şöyle az da olsa e, azıcık küçük. Hemen şöyle sizi şöyle ortalayayım. Siz de görebilin. Evet, görebilirsiniz İnşallah. Ee, hemen şöyle. Ee, benimki kurşun asker. İkinci sıradaki kurşun askere hep girerim. Ee, sizlere de söyledim. Wolf Team'de nerede oynayayım diye düş, e, söyledim. Ee, sizlerin de hepsi giriş istedi. Ee, ben de giriş dedim. Tamam, iki dakika bekleyebilir misiniz? İnşallah. Ah be. Ah. Of, sese hiç bakmadım. Belki de ses kısıksa sesim çok kısık gelebilir. O hediye kutusu gelmiş. Hediyesi, hediyede o çok ta işte silahlarımız var. E ben zaten fakirim şu anda. Yani gerçekten çok pis bir şekilde fakirim. Hemen şöyle şu bütün o of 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 dolu şeyler geldi. Hemen şöyle silah yerimize gidelim. Kutumuzu açalım. Hemen şöyle şuradan e, şuraya şunu, bunun yerine bunu koyalım. Yine bunun yerine bunu koyalım. Bu sonra da şu ateşliği koyalım. Bıçağı da bunları koyalım. Hmm, hemen şöyle yerleştirmeleri yapayım ben. Sonra bombamız var. Bombaları da hepsini yerleştireyim.
Ee, iyi bir oyun olmasını istiyorum. Hemen şöyle bir girişlere bakalım. Yer, hepsinde yer var ama herkes insana insan istemiş ve insana insanı buldum. Bir tane. Hemen şöyle hazır diyelim. Mavilerdeyiz. Rütbem de benim için iyi. Rütbem galiba bilmiyorum. Ee, bu oyundan çıkışta e, size göstermeyi unutmam. İnşallah unutursam da ikinci bölüm zaten bugün yayınlanacak. Yani iki bölüm arda arda yayınlanacak. O yüzden o zaman da gösteririm. Diyecektim ki kamerayı kaydırdım. Hemen şöyle düzelteyim, düzeldi. Ee, şöyle güzelce oynayacağız. Ee, iki oy iki kere oynayalım dediniz. Tamam. kırk puanlıkmış. Hemen başlayalım. Of, silah yakıyor abicim ya. Oo, yakıyor silah. Silah gerçekten de yakıyor. Hemen şöyle zıplayalım hemen. Oo, hemen işte ama hemen. Şimdi arkadaşlar yüzde yüz bana çok kötü oynuyorsun diyeceksiniz. Evet oynuyorum. Şimdi çok pis. Öldürdüm mü? Ya adamım sen niye öldürüyorsun ya? Ben öldürecektim ama o kadını. Gerçekten de çok kötü oynuyorum. Bunu yani yüzde yüz söylüyorum. Hani hiç utanma utanma yok. Gerçekten de çok kötü oynuyorum. Hani mesela diyeceksiniz ki Rütben'in Rütben çok iyi ama bok gibi oynuyor. Evet doğru. Rütbem süper. Büyük büyük hani böyle ilerlemişim. Ama al hemen öldüm. Yani bilmiyorum. Yani kötü oynuyorum. Dalga geçmeyin istiyorum. Hemen şöyle bu silahımızı da alalım. Of, çok güzel bir silah. Size ses. Aha aha keleş. Anam oğlum bıçaklama. Öldürdüm. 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 Adam öldürdüm. İlk öldürmemi yaptım. Bu silahı beğendim. Hemen öbür silahımıza geçelim. Bu öbür silah daha iyi. Çünkü e, yakınlaştırabiliyor. Hemen şöyle yakınlaştıralım. Artistik yapanlar vuralım. Şöyle bizim adam onların kaleye girecek. Girdi. Ana! Arkadan vurdu. Bizim kaleye gelmiş. Dur dur dur. Hemen yukarı çıkarım. Neredesin lan? Şerefli. Seni ebenin. Gel lan buraya. Gel lan, geliyorum oğlum. Kurtuluşun yok benden. Neredesin lan? Bu kafa. Bu kafa. Neredesin lan? İçeriye mi gittin? Ne yaptın? Ananın. Ya adamı gördüm. Adam benim ağzımı burnumu kırdı. Of, adamı görüyorum. Ha, şu silahımızı da alalım. Gerçekten de silahlarımız iyi ki gelmiş. Hani videoda güzel kötü silahlarla oynamam. Aa, gel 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 gel. Hoppa, ikinci öldürdüm. Bu silah üç kere falan vurduktan sonra galiba öldürüyor. Ve bu da benim hoşuma gitti. Gitmesin mi yani, değil mi?
Ana anam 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 kaç kaç. Hoppa ben kaçar. Anam arka ya sen var ya, sen neredesin lan? Yukarıdasın, tamam. Şimdi ben kendi güzel silahımı alırım. Şöyle şuradan yukarıda çıkarım. Şöyle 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 şöyle. Allah, ne yapıyorum ya ben? Şöyle. Ya adam adam öldürmüşler. Aha, gelen biri mi var? Öldüren öldürdüm be. O, galiba videoda gerçekten de çok güzel oynuyorum diyecektim. Adam arkadan bana vurdu. Ay yenil yenilmiş miyiz? kırka otuz üç yenilmişiz. Of ya. üç kişi öldürmüşüm. Animal Pedro. Adım da Animal Pedro Wolf Emre. İşte rütbem şu. Kademeli kademeli assubay üçüncü çavuş ve rütbem işte bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ee, istiyorsanız bir maç, yani sizin istediğiniz gibi bir videoda iki maç demiştiniz. Ee, ben de hemen ikinci şeyimize girelim istiyorsanız, hazır diyelim. İstiyorsanız bunu da oynayalım. Bu iyiydi. Gerçekten de iyiydi. Hemen başlayalım. Bakalım. İnşallah bunda da iyi oynarım. Ya inşallah bunda yeneriz ya. Yenmezsek kötü olur. Hep yenile hep yenil deme, öyle olmaz. Birazcık da kazanacaksın. Aslında e, ben pek de iyi oynamam. Hani böyle yani her zaman da şey oynayan biri değilimdir. E, Wolfteam oynayan bir, biri de değilimdir. Sadece e, bazenleri kafama eser. Hani bazı kanallardan video izlerim. Onlardan e, esinlenir oynarım. Ya da hep FIFA oynarım. Yani ben şimdiye kadar hep FIFA oynamışımdır. Ve karşımızda adam var değil mi ya? Var var. Var karşımızda adam. Hemen şöyle yukarı doğru bir çıkış yapalım. Şöyle şuradan gelenleri melenleri beyinden götürelim. Ee, sen kimsin? Aha aha buldum buldum seni. Seni buldum, seni gördüm, seni gördüm. Sen sıçtın. Sıçtın kardeşim sen. Ya kendi kalesine doğru gidiyor ya. Aa sen bittin sen. Ah be. Ya mermim biter mi ya? Mermim bitti. Oha. Sürü gibi geliyorlar. Vallahi da sürü gibi geliyorlar. Ben hemen güzel silahımı alayım ve saldırayım. Oha adamın delik delik deşik ettiler. Sen gel, sen buraya gel. Sen buraya gel. Ya ben vuruyorum. Uf. Gayet gördüğünüz gibi ha sıçtım. Öbüründe öbüründe yine iyi oynadım da şimdi yine sıçtım. Ya işte sıçtım işte, anlayın. Ay karşımızdaki barut. Hani e, görür müsünüzdür girişlerde barut vardır hep. O işte hop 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 hop. Vurdum vurdum bir tane. Bir tane vurdum. Hadi ya ben öldürmedim ya. Ve diyeyim silahımı değiştireceğim şimdi. Hemen sen bizden. Hop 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 hop. Sen bendesin, sen bendesin. Kim vuruyor yandan ya?
Ya vurdu ya. Bu gidişle galiba hiç kimseyi öldüremeyeceğim gibi geldi de bana. Hadi bismillah. Diyerek de başlayalım yeniden. Abicim birazcık da şuralara gidelim. Hep buralarda oynuyoruz anladığınız gibi. Birazcık da şöyle şuralara gidelim. Şuralarda biraz savaşalım. Atladık. Atladık bakalım da. Şibili şibili şak şak olmayalım da. Aha geliyorlar biri. Hop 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 hop. Adam Allah. Kaç kişi geliyorlar ya. Lan sen kimsin lan? Hı, bizdeymişsin. Anam anam anam. Ya kafadan bir tane vurdum. Ay gücünü yetmişe düşürdüm ya. O adam bende, o adam bende, o adam bende. Şimdi adamın dibi gibi bir silah aldım. Geliyorum abi. Ta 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 ta. Şimdi geliyorum. Geliyorum ve ölürüm. Yüzde yüz öleceğim diyebilirim. Öldürmüşler seni şeref. Şerefli. La gitme lan. Ne apotazılap. Anam arkadan çıktı be. Pislik arkadan çıktı. Geliyorum abi yardımlarıma. Ulan oğlum bombayı alacağım lan. Lan bombayı alacağım. Bakın e, bu bomba üstüne galiba çıktım mı korunma korunmalı oluyorsun. Kazanmışız. Kazanmışız. Ve hiç kimse öldürmedim. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Yani hepsi hayırlı uğurlu olsun. Hep yenil yenil. Artık alıştım. Ee, bölümümüz burada bitti. Ee, yeniden teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için like ve yorum atmayı unutmayınız. Herkese görüşürüz. Oyunsuz kalmayın.